Evet, şimdi burada işlemlere geçeceğiz ama bir tane şeyi hatalı yaptık. Bunu göstermek istiyorum. Bakın, bunlar tamam. Label bir UI text field, UI text field. Ama bu buton bu şekilde olmaması gerekiyor. Bunu bizim silmemiz lazım. Bunu kaldırdım. Şimdi tekrardan sağ tıklıyorum ve buraya atıyorum. Atarken bir saniye, cancel diyelim. Boşluğa atmaya çalışalım. Bir şey oluyor sanki, araya girmek istemiyor. Evet, şimdi bakın, bu action olması gerekiyor. Action'ın ismi göster diyeceğiz. Mesaj göster. Mesaj göster. İster bunu büyük harf yapın, küçük harf, nasıl isimlendirmek isterseniz. Bakın, mesaj göster diyerekten şu anda bu çalıştı. Artık bir şeyler yapacak. Ben öncelikle bir tane komuttan bahsetmek istiyorum. İsmi print. Evet, burada klavyeyle problem yaşıyorum. Bazen mecbur git gel yapacağım ki mesela çift tırnakları yapabilmek açısından. Daha sonra tekrar Türkçe'ye geleceğim. Türkçe PC diyelim. Burada şunu diyeceğiz. Merhaba. RC Eğitim ile iOS 9 RC Eğitim TV diyelim. RC Eğitim TV ile iOS 9 öğreniyoruz. Tamam, kaydedelim. Bu nasıl bir şey? Bu ne işe yarayacak? Hiçbir işe yaramayacak gibi düşünebilirsiniz. Basit bir şey. Nereye yazacak bu print'i? Bunları göreceğiz. Tekrar başlatıyorum. Tekrardan build edecek. Ve burada karşımıza build hızlı olması lazım biraz daha bu sefer. Ve karşımıza çıkması lazım. Evet, açıldığında bir sonraki derste devam edeceğiz.